Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz koronavirüs salgını nedeniyle eğitimimize bir süre ara verildi ve bu süreç tamamlanana kadar uzaktan eğitimle derslerimize devam edeceğiz. En son sizinle ekosistem ekolojisi ve çevre sorunları konusuna başlamıştık. Biraz ara olduğu için yaklaşık 10 gün 15 gün kadar konuyu baştan almak istiyorum. Ekosistem ekolojisinde ilk olarak ekolojide kullanılan temel kavramlardan söz edeceğiz. Ekoloji, canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkileri inceleyen bilim dalıdır. Aslında ekoloji kısaca çevre bilimi olarak da ifade edilir. Eko, çevre, loji, bilim demektir. Buradan kısaca çevre bilimi olarak adlandırabiliriz ekolojiyi. Organizma ekolojisine baktığımızda bir türe ait bireylerin fiziksel, yapısal ve davranışsal özelliklerine bağlı olarak çevresiyle kurduğu etkileşimi inceleyen alt bilim dalı olarak söyleyebiliriz. Popülasyon, belirli bir bölgede yaşayan aynı türe ait bireylerin oluşturduğu topluluktur. Popülasyon ekolojisi ise popülasyon büyüklüğünün değişimini, popülasyon büyüklüğüne etki eden faktörleri, popülasyonların zaman içerisindeki değişimini, nasıl değiştiğini inceleyen yine alt bilim dallarından bir tanesidir. Habitat ise kısaca canlının adresi olarak ifade edebileceğimiz bir kavramdır. Bir türün bireylerinin yaşamsal faaliyetlerini en iyi şekilde sürdürebildiği, orada üreyebildiği alanı ifade eder. Ekolojik nişe baktığımızda bu da kısaca canlının görevi, işi diyebiliriz. Canlının beslenme, barınma, üreme, korunma gibi yaşamsal olaylar için yaptığı tüm faaliyetlere ekolojik niş adını veriyoruz. Komünite popülasyona biraz benzer, bir farkla belirli bir bölgede yaşayan farklı popülasyonların oluşturduğu topluluktur komünite. Popülasyon tek bir türün oluşturduğu topluluktur. Komünite birden fazla türün oluşturduğu topluluktur. Komünite ekolojisi, komünitenin yapısını, komüniteyi oluşturan bireyleri, bunların arasındaki ilişkiyi inceleyen alt bilim dalıdır. Ekotona kısaca kesişim bölgesi diyebiliriz. İki komünite arasındaki geçiş bölgesidir. Ekotonlar komşu komünitelere ait türleri barındırır ve bu kısımlarda tür çeşitliliği fazladır.
Ekosistem belirli bir alanda yaşayan, birbiriyle etkileşim halinde olan ve içinde yaşadıkları cansız çevrenin oluşturduğu ekolojik birim. Yani ekosistem canlı artı cansız çevre diyebiliriz. Ekosistem ekolojisi canlı ve cansız çevre arasındaki etkileşimleri, madde ve enerji aktarımlarını inceleyen alt bilim dalıdır. Tanımlara devam ediyoruz. Biyosfer, biyo canlı demek, fer takısı tabaka, katman anlamındadır. Biyosfer, dünya üzerinde canlıların yaşadığı alanların tamamını kapsar. Atmosferin birkaç kilometre yukarısından okyanusun derinliklerine kadar olan alanı kaplar biyosfer. Biyotop ise komüniteyi oluşturan canlıların yaşamlarını sürdürmek için gereksinim duyduğu coğrafik alandır. Biyotopun büyüklüğü ve barındırdığı tür sayısı değişkenlik gösterir. Örneğin çöl çok büyük bir biyotoptur fakat içerisinde az sayıda tür barındırır. Mercan resifleri ise çöle göre daha küçük bir biyotopken çok sayıda tür barındırır. Ekolojik organizasyon düzeylerini küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda organizma, popülasyon, komünite, ekosistem ve biyosfer olarak sıralarız. Biraz önce de belirttim. Popülasyon, komünite ve ekosistem birbirine çok benzer tanım olarak. Bunu bir örnekle göstermek istedim. Van Gölü havasıyla, suyuyla, toprağıyla, içinde yaşadığı canlılarıyla hepsi birden bir ekosistemi oluşturur. Van Gölü'ndeki balıklar komüniteyi oluşturur. Van Gölü diyerek bölgeyi sınırladım. Balıklar dediğimde birden fazla türü ifade ederim. Dolayısıyla komünite belirli bir alandaki birden fazla popülasyon oluşturduğu topluluktu. Van Gölü'ndeki balıklar buna örnektir. Popülasyon ise tek türü ifade edecek. O yüzden Van Gölü'ndeki inci kefali diyerek popülasyonu örneklemiş oluruz. Canlıları etkileyen faktörleri abiyotik ve biyotik olarak ikiye ayırırız. Abiyotik cansız, biyotik canlı faktörler demektir. Abiyotik faktörler neler diye baktığımızda ışık, su, iklim, sıcaklık, pH, toprak ve mineralleri burada sayarız. Biyotik faktörler ise üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılardır. Abiyotik faktörleri kısaca inceleyecek olursak, ışık neden etkiler canlıları? Ne gibi bir etkisi vardır üzerinde canlıların? Bir kere yaşam için gerekli enerji kaynağı tüm canlılar için güneştir. Üreticiler fotosentez yapmak için ışık enerjisine ihtiyaç duyarlar. Üreticiler güneş ışığını kullanarak organik besinler üretirler.
Bu besinlerin yapısındaki kimyasal enerjiyi çevirirler. Tüm canlılar besinlerin yapısındaki bu güneş enerjisinin kimyasal bağ enerjisine dönüşmüş halini kullanırlar. Işık azaldığında fotosentez azalacağından tüm canlılar bu olaydan olumsuz etkilenir. İklim ise güneş ışığı, sıcaklık, nem, hava hareketleri gibi iklimsel faktörler canlı çeşitliliği üzerine büyük etki yapar. İklimlerin sahip olduğu özellikler canlı türlerinin bölgelere yayılmasını, dağılışını belirler. Mikroklima diye küçük bir tanım var. Geniş bir alanda yer alan, bu alanın iklim özelliklerinden farklı iklimsel özelliklere sahip küçük alanlara verilen addır mikroklima kavramı. Sıcaklık bir diğer abiyotik faktör. Biliyorsunuz sıcaklık enzimlerin çalışma hızını etkileyen en önemli faktörlerdendir. Ayrıca sıcaklık hava hareketlerinde iklimsel değişikliklerin oluşmasında etkili. Dolayısıyla yine canlıların yayılmasını etkileyen en önemli faktörlerdendir sıcaklık. Su, enzimatik tepkimelerin gerçekleşmesi, fotosentezin gerçekleşmesinde ham madde olduğu için çok önemlidir. Ayrıca vücut sıcaklığının, dünya sıcaklığının ayarlanmasında ve bu sıcaklık değerlerinin belirli sınırlar içinde tutulmasında su önemli rol oynar. pH, canlıların vücudunda gerçekleşen enzimatik reaksiyonların hepsi belirli bir pH değerleri de gerçekleşir. Dolayısıyla yine pH bu anlamda önemlidir. Toprak, bitkilerin gelişmesi için gerekli su ve minerali taşır. Ayrıca içerisinde pek çok hayvan ve mikroorganizmayı barındırır. Bu nedenle canlılar üzerine etkinlik gösterir. Tolerans aralığı ve performans eğrisi gibi tanımlar görürüz. Bunlar sorularda karşımıza çıkar. Özellikle grafik yorumlama sorularında. Tolerans aralığı nedir? Çeşitli çevresel faktörler için canlının yaşayabileceği belirli aralık bulunur. Bu aralığa tolerans ya da hoşgörü aralığı denir. Örneğin bir bitki türü 5 ila 45 derece arasında yaşıyor. Bu aralığın altında ve üstündeki değerlerde yaşam gösteremiyorsa bu bitkinin hoşgörü aralığı 5 ila 45 derece arasıdır deriz. Performans eğrisi peki bize ne anlatır?
Canlıların belirli tolerans aralığı içinde daha iyi uyum sağladığı, daha kolay yaşayıp daha fazla ürediği aralıkta birey sayısı daha fazladır. Şimdi üstteki örneğe bakarak yorumlarsak bitki 5 ila 45 derece arasında yaşayabiliyormuş. Ama baktığımızda diyelim ki 20-25 derecede çok iyi birey sayısı artışı görüyoruz. Demek ki bu bitki için optimum sıcaklık değeri 20-25 derece derim. Bu birey sayısı 5 ila 45'e yani sınır değerlere yaklaştıkça azalma gösterir. Bu bize performans eğrilerinin açıklamasını gösterir. Buradan biyotik faktörlere geçiyoruz. Biyotik faktörler biraz önce de söylediğimiz gibi canlıları etkileyen, canlıların yaşamını etkileyen canlı faktörlerdi. Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar. Üreticiler inorganik maddelerden organik besin sentezleyebilen canlılar. Bu canlılar fotosentez ve kemosentez ile kendi besinlerini üretebiliyorlar. Üreticiler aynı zamanda tüketicilerin besin ve enerji kaynağıdır. Üreticilere aynı zamanda ototrof canlılar da denir. Tüketici ise adı üstünde kendi besinini sentezleyemeyip ihtiyacı olduğu besini dışarıdan hazır olarak alıyor. Üreticileri ya da diğer tüketicileri besin olarak kullanır tüketiciler ve tüketicilerin bir diğer adı heterotrof canlılardır. Ayrıştırıcılar ise ölü organik atıkları parçalayarak inorganik maddelere dönüştürebilen canlılardır. Biz bu canlılara ayrıştırıcı dışında saprofit ya da çürükçül canlılar da deriz. Bu canlılar daha sonra göreceğiz. Madde döngülerinde çok önemli rol oynarlar. Peki kimler ayrıştırıcıdır? Bazı mantar ve bakteriler ayrıştırıcıdır. Canlılar arasındaki beslenme şekillerine baktığımızda yine ototrof, heterotrof, hem ototrof hem heterotrof olarak karşımıza çıkar. Ototroflar biraz önce de bahsettiğimiz gibi inorganik maddelerden organik besin sentezi yapabilen canlılardır. Kullandıkları enerji çeşidine göre iki grupta incelerim. Fotoototrof ve kemoototrof olarak. Fotoototroflar fotosentez yapan üreticilerdir. Bunlar ışık enerjisini kullanarak inorganik maddelerden organik besin sentezlerler ve baktığımızda bu canlılar klorofile sahiptir. Kim peki bunlar? Bitkiler, mavi yeşil algler, bakteriler. Bunlar Klorofil bulunduran canlılardır. Hemen yine hatırlatalım. Bakteriler prokaryot canlılardır. Sadece klorofil bulundururken bitkiler ökaryottur. Dolayısıyla onlar klorofillerini çift zarlı olan kloroplast organelinin içerisinde bulundururlar. Kemoototroflar ise kemosentez yapan üreticilerdir. Peki kemosentez nedir? İnorganik maddeden organik madde sentezlerken kimyasal enerji kullanan üreticilerden bahsediyoruz. Kimler kemoototroftur? Sadece bazı bakteriler kemoototroftur. Yani kemosentez yapan canlılar dediğimize aklımıza sadece bakteriler yani prokaryot tek hücreli canlılar olduğu aklımıza gelecek. Ve kemosentez yapan canlıların klorofile ihtiyacı yoktur. Çünkü klorofil ışık enerjisini soğurmada kullanılır. Hemen arkasından heterotroflara başlıyoruz. Heterotroflar organik besinleri üretemeyen, dışarıdan hazır alan canlılardır. Besin çeşitlerine göre holozoik beslenenler ve saprofitler olarak ayırırız. Holozoik beslenenler besinlerini katı parçalar halinde alıp sindiren canlılardır. Bunlar kendi içerisinde otçullar, etçiller, hem etçil hem otçullar olarak sınıflandırılır. Otçullar bitkisel besinlerle beslenen, besinlerini doğrudan üreticiden karşılayan canlılar. Biz bu üreticiyle beslenen otçul hayvanlara, otçul canlılara birincil tüketici deriz ve otçulların diğer adı herbivordur. Kime örnek veriyoruz? Koyun, keçi, inek, geyik gibi canlıları buraya örnek veriyoruz. Etçiller ise hayvansal besinlerle beslenirler. Bu otçul hayvanlarla besleniyorsa ikincil tüketici, etçil hayvanlarla besleniyorsa üçüncül tüketici adını alır. Etçillerin bir diğer adı karnivordur. Karnivorlara örnek aslan, kaplan, atmaca, kartal gibi canlıları verebiliriz. Hem etçil hem otçul olanlar ise hem bitkisel hem hayvansal besinlerle beslenen gruptur. Biz bunlara omnivor canlılar diyoruz. Bunlara örnek ise insan, ayı, domuz, fare gibi canlıları örnek veririz. Heterotrof yani tüketici olan canlıların ikinci grubu saprofittir. Saprofit daha önce de bahsettiğimiz gibi ölü organik atıkları parçalayan canlılardır. Ayrıştırıcı ve çürükçül olarak isimlendirilir aynı zamanda ve doğadaki madde döngüsünde çok önemli rolleri vardır. Saprofit canlılar ürettikleri sindirim enzimlerini hücre dışına salgılar. Hücre dışında büyük organik besinleri monomerlerine kadar parçalar. Oluşan küçük besinleri hücre içine alır ve bu monomerleri hücresel solunumda enerji elde etmek için inorganiğe kadar parçalarlar. Kimler saprofitti? Bazı bakteri ve bazı mantarlar saprofitti.
Hem ototrof hem heterotrof, yani hem üretici hem tüketici olan canlılar var. Bunlar da öglena ve böcekçil bitkiler ya da böcek kapan bitkiler. Öglena neden hem ototrof hem heterotrof? Öglena kloroplastı olan bir canlıdır. Yani eğer ortamda ışık varsa fotosentez yaparak kendi besinini üretir. Ama ışık yoksa, ışık yetersizse dışarıdan besinlerini hazır olarak alır. O yüzden hem üretici hem tüketicidir. Böcekçil bitkiler ise azot bakımından fakir topraklarda yaşarlar. Ama amino asit, nükleik asit sentezi gibi durumlarda azota ihtiyacı var ve bu azotu da böcek yiyerek, böcekleri sindirerek karşılıyor. Ama fotosentez yaparak diğer organik besinlerini üretebiliyor. Yani böcekçil bitkiler fotosentez yapabildiği için üretici ama azot ihtiyacını karşılamak için böcek sindirdiğinden tüketici olarak karşımıza çıkıyor. Ekosistemde enerji akışı dediğimizde bir ekosistemde madde ve enerjinin üreticilerden tüketicilere doğru iletilmesini sağlayan canlılar sırasına besin zinciri denir. Canlılar arasında beslenme ilişkilerini gösteren her basamak o canlının trofik düzeyini gösterir. Besin zincirinin üretici basamağından tüketici basamağına kadar dikey dizilimi ise sağda gördüğünüz besin piramidi olarak adlandırılır. Ekosistemde besin zincirindeki tüketicilerin çoğu birden fazla besin çeşidi tüketebilir, birden fazla besin zincirinin üyesi olabilir. Bu durum çok sayıda besin zincirinin bir araya gelmesini sağlayan besin ağlarını oluşturur. Ekosistemde madde aktarımı döngüsel, enerji aktarımı ise tek yönlü gerçekleşir. Ekosisteme enerji ışık olarak girerken ısı olarak terk eder. Besin piramidi sorularda karşımıza çok çıkan bir durumdur. Besin piramidinin en alt basamağında her zaman üreticiler olur. Yukarıya doğru birincil tüketici, ikincil tüketici, üçüncül tüketici diye sıralanır. Genelde bir besin piramidi 3, en fazla 4 tüketiciden oluşur. Birinci basamak birinci trofik düzey, üstü ikinci trofik düzey, daha üstü üçüncü trofik düzey diye adlandırılır. Ayrıştırıcılar her zaman bütün basamaklarda yer alır. O yüzden piramidin yan tarafına yazarız ayrıştırıcıyı. Bir örnek verirsek üreticiden son tüketiciye doğru mesela bitkiyi sincap yedi, sincabı yılan yedi, yılanı atmaca yedi. Bu şekilde bir kara ekosistemine ait besin zinciri oluşturabiliriz. Ya da fitoplankton, zooplankton, balık, martı şeklinde su ekosistemine ait bir besin piramidi, besin zinciri örneği verebiliriz.
Peki üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe neler olur? Yukarıya doğru gidildikçe, yani üreticiden son tüketiciye gidildikçe, bitkiden atmacaya doğru gidildikçe birey sayısı azalır. Aktarılan enerji azalır. Çünkü her canlı bir üst basamağa sadece %10 kadar enerji harcar, enerji gönderir. Biyokütle azalır. Biyokütle canlıların toplam ağırlığıdır ve gitgide azalır. Enerji kaybı artar. Biraz önce de dedik, sadece %10'unu gönderir. Genellikle vücut büyüklüğü artar ama bunu genellikle diyoruz. Kesinlikle diye bir ifade kullanamıyoruz. Verilen örneğe göre yorum yapabiliriz. Zehirli madde birikimi ya da biyolojik birikim artar. Çünkü her canlı kendi metabolik faaliyetleri sonucu oluşturduğu atıklara da sahiptir. Tükettiği canlının da atıklarına sahiptir. Dolayısıyla üst basamağa doğru çıkıldıkça besin piramidinde biyolojik birikim yani atık madde miktarı artar. Saprofitlerin bütün basamaklarda bulunduğunu söylemiştik. Piramitteki, zincirdeki bir canlı grubundaki sayıca artış ya da azalış diğer tüm canlıları etkiler. Parazit besin zincirlerinde vücut büyüklüğü genellikle artar diye biraz önce bir ifade kullanmıştık ama bunu parazit zincirlerde kullanamıyoruz. Çünkü onlarda vücut büyüklüğü üst basamağa gidildikçe